Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Zooba oynuyoruz. Hadi başlayalım. Yeni yükledim. Benim karakterlerim şu anda neler? Molly, Shelly, Nix. Benim en sevdiğim bu arada Nix. Nix'e bayılıyorum ya. Bu arada kutu var burada, altın kasa. Bunu şu anda atamıyorum. Elmasım yetmiyor. Elmasım yetince atacağım. Ona kadar da bir kupa yolunda bakalım ne var. Evet, burada bunlar tamam. Biz Kaplumbağa Shelly ile oynayacağız ve bunun kupa yolunda ödül gelecek. üç bu elmastan. Tamam, başlayalım. Bu arada Shelly karakter de ben beğenmedim ya. Çok da iyi karakter değil, abartılı. Bu arada yanımda Vakif var değil mi?
Evet. Ne yapıyor lan?
Öyle saklanınca vuramıyorlar. Ha.
O Shelly'ni bence Brawl Stars'tan almışlar.
Evet. Yani bu ismi hiç kimse bulamaz.
Bulur da biraz zor bulur.
Evet. Lan. La git.
Kaplumbağaya da vurulmaz ya.
La git bir git. Allah belanı verme. Ben Shelly ile oynayamıyorum ya.
Ama iyi karakter.
Yani. Ne? Tekliydi zaten.
Hayır.
Evet, tekliydi.
Solo gitmişim. Aa, altın.
Lan ne yapıyorsun, vuruyor.
Anladım.
Ben seni bununla bile öldürürüm, biliyor musun?
Tabii bunu herkes öldü.
Biliyorum da adamda demir pompalı var.
O vurmuyor.
Şimdi bunu da al.
Direkt can bastı.
Tamam, bunu aldık. Bu ben lan lan. Ha. Bu altın pompalı iyi. Gel lan sen.
Hani Shelly'yle oynamıyordun?
Oynayamıyorum zaten.
Ben altın bombanı alsaydım.
Onu alamıyorum bomba. E, alamıyorum. Onun yerine mızrak.
Ne oldu?
Ben bir tane taktik buldum arkadaşlar. Vurup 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 saklanacağız da. Şimdi de Tamam. Lan oğlum. Şu anda iki tane altın şeyimiz var. Bir tane okla bulsak ama yani yeneceğiz. Ben buraları bir kapatayım. Bura benim. Ben buranı aldım. Bunları da kıralım ki bunlar da birisi olur. Lan. Burada neyse. Oh. Aslında iyi karakter. Biraz oynayıp öğrenirsem karakteri çok yani kolay olur.
Bu kadar küçük yerde dört oyuncu var ya.
Kim kaldı lan? Gidelim gidelim, neredeymişler bunlar?
Benim en iyi oynadığım karakter Mix.
Benim şey ya. Bir tane karakter vardı, onu atmadım hala.
Şu anda ölürsem altı otuz üç kupa alacağım. Şuraya şu.
Evet. Neredesiniz lan?
Hiç kimse yok ya.
Lan? Gelme la.
İki kişiyi bulduk.
Biliyorum zaten neredesin şaka.
İki kişiyi bulduk. İki kişi. İki kişi var.
Tamam. Allah belanı.
Bu kadar küçük yerde iki kişi var.
Beş. Üç kişi.
Bir de sensin yani oğlum.
Yani ben de kişiyim.
Yani sen kendini mi sayıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Zaten bir şey yapamam. Pandanın ne işe yarıyor? Bu neydi?
Panda kadar.
Bahçe şampiyon.
Bahçe şampiyonu ya.
Orada yaz. Lan bir daha mı geldi? Neyse. Tamam şimdi de başlayalım. Lan al.
Yine Shelly ile girdim.
Ne olacak? Bunlar kupa kastım arkadaşlar. Yani böyle şey karakter. Oynasan iyi oynayacaksın. Lan. Oğlum bak.
Hiç öldüremezsin onu.
Öldürürüm de.
Ölsen onları öldüreceğim. Uykum.
Uykundan ya.
Bak birini öldüremedim öyle.
Çünkü silahım yok.
Şimdi max altın olanını öldürecek mi?
Bilmiyorum.
Aldı seni. O tavşan seni alır.
Lan.
Kaç ben?
Tamam, indirdik bunu da. Lan oğlum bak.
Ateş geldi.
Evet. Ya ne yapıyor bu? Neyse ölsün. Ben de gideyim. Lan nasıl geldin nasıl? Ha iyi oldu gelmen. Şimdi öldürün de. Lan ya.
Oyundan bir de verecek.
Dur gelecek mi bilmiyorum ama.
Gelecek.
Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar. Olmadı ya. Şey beni galiba öldürdü adamlar. Dur şunları da alalım. Bunu alalım.
Dur belki yedi yüz kupada açılan sandığı açalım.
Çıktı. Evet.
Ne çıkıyor?
Bence o dilini uzadın. Bu ne lan? Bunu bilmiyorum.
Görmüyorum.
Vampir dişi. Görmüyor. Arkadaşlar ben reklama bakacağım. Bir reklama bakıp bunu açacağım. Bence yani öyle. Ondan da bir şey çıkarsa yani iyi olur. Bu ne? Vampir dişi bilgi. Sağlanın üçte ikisinin altına indirdin. Hasar verdiğin iyileşir.
O iyi.
İyi. Tamam. Ben hız Ha bunu şunu. Hayır. Dur.
Bir dakika okuyalım onu.
Bunu mu?
Yuva kilitli. Buna koy bakalım. Bunda da yuva.
Dur dur. Hayır. Bunu şöyle yapıyorsun. Abi.
Seviye iki gel.
Neyse. Tamam ben reklamı bakıp çabuk o kutunu açacağım. Arkadaşlar çabucak reklamı baktık. Elmasımızı aldık ve kutumuzu atıyoruz.
Şimdi açılmadan düşün.
Lan.
Bundan da çıkmadı.
Neyse. Ama iyi şeyler geldi ya. Tamam bu şu anda açılıyor. Etkinlik alalım şunu. Bu arada mağazaya girdiğimizde
Bir dakika kimse geldi galiba, ona bak.
tamam.
Bu yedi bin beş yüz. Yok ya. Tamam, ejderha olmuyor. Bu kadar. Bu karakteri denemek olmuyor. Oluyor mu? Onu deneyeceğim de. Yok ya, olmuyor. Frank.
Frank ne ya? Bunun Lego yarasaya gitsene. Çok sevdiğim o yarasayı.
Ya yeni bu ne la? Steve.
Steve, Minecraft'taki Steve.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Hadi o zaman on dakika.
Kaç dakika oldu lan? Ha, on dakika.
Hadi o zaman bay bay.